Şah İsmail <clears throat> 1524'te, miladi 1524'te helak oluyor. Sonra ondan sonra oğlu Tıhmasıb hüküme geçiyor. Hükmü ele alıyor. Hükümdar oluyor yani. Ve bu Tıhmasıb o zamanki ömrü <clears throat> yaşı 10 sene, yaşı yani 10 yaşında. 20 yaşına kadar yani bir şey yapmıyor. Onu yetiştiriyorlar. Yine babası gibi Şah İsmail gibi Tıhmasıb da yine Şialı 20 yaşına geldikten sonra Şialığı kılıç zoruyla yaymaya devam ediyor babasının yolundan giderek. Yavuz Sultan Selim Safavilere intisarından sonra, yani Safavileri yendikten sonra ordusunu Memlukilere, Mısır'daki Memlukilere karşı savaş açıyor ve miladi 1519'da Mısır'ı ele geçiriyor ve <clears throat> İstanbul'a döndüğünde miladi 1520'de vefat ediyor. Ondan sonra Yavuz Sultan Selim'den sonra oğlu Kanuni Sultan Selim başa geçiyor ve 48 sene hükümde kalıyor. 48 sene hükümde kalıyor. <clears throat> Kanuni Sultan Selim 48 sene hükümde kalıyor. Aynı şekilde Şah İsmail'in oğlu Tıhmasıb da 52 sene hükümde kalıyor. 52 sene hükümde kalıyor. Kanuni Sultan Selim savaşlarını Avrupa'ya doğru genellikle savaş ilan ediyor. Batı'ya savaş ilan ediyor. Hatta Viyana'ya kadar geliyor ve Viyana'yı muhasara altına alıyor. Fakat <clears throat> her defasında Avrupa'ya geldiğinde Viyana'nın kapılarına dayandığında bu Tıhmasıb Şialar her defasında arkadan Osmanlı'yı hançerliyorlardı. Bunların taktiği buydu. Yani Osmanlı batıya doğru gittiği zaman Hristiyanlara karşı cihat ilan ettiği zaman, ordusunu batıya yolladığı zaman Kanuni Sultan Süleyman, Tıhmasıb Şialar, Kızılbaşlar arkadan fırsatı değerlendirip ne yapıyordu? Irak'a giriyorlardı, Bağdat'a giriyorlardı ve oradaki ehl-i sünneti katlediyorlardı. Orada yine <clears throat> türbeler yapıyorlardı. Yine şirklerine devam ediyorlardı ve Osmanlı'yı arkadan vuruyorlardı. Her zaman metotları buydu. Her zaman da böyle olmuştur.
Osmanlı'yla bu Safavilerin arasında bu Tıhmasıp zamanında ve Kanuni Sultan Süleyman zamanında Kızılbaşların metodu vur kaçtı. Yani Osmanlı batıya doğru cihat ilan ettiğinde ne yapıyorlardı? Bunlar arkadan gelip geriye kalan Osmanlı, az olan Osmanlı ordusundaki askerleri öldürüyorlardı, sonra kaçıyorlardı. Ordu geri batıdan gelip bunları intikam almak için, Avrupa'dan gelip bunlarla geri savaşmak için ne yapıyorlardı? Geri kaçıyorlardı İran'a doğru. Böylelikle bu Tıhmasıp Osmanlı ordusundan 30 bin kişiden fazla askeri katlettiler. Vurkaç metoduyla, uslubuyla. Her defasında Osmanlı Hristiyanlarla savaş ilan ettiğinde ve orduyu batıya yönlendirdiğinde arkadan gelip vurkaç taktiğiyle arkadan hançerliyorlardı ve özellikle Bağdat'a ve Irak'a giriyorlardı. Çünkü Necef, Kerbela, Şiaların kutsal yerleri orada olduğundan dolayı Bağdat'ı ele geçiriyorlardı. Sonra yine Osmanlı geri döndüğünde, Avrupa'dan, Batı'dan geri döndüğünde yine kaçıyorlardı. Metotları böyleydi. Şimdi kardeşlerim, <clears throat> tarihe baktığınız zaman Rafizi Şiaların hiçbir zaman kafirlerle savaştığı görünmemiştir. Tarihten beri Safavi Devleti hiçbir zaman kafirlerle savaşmamıştır. Savaştıkları tek şey ehl-i sünnet vel cemaat Müslümanlarıdır. Her zaman böyle olmuştur. Sadece Safavi Devleti değil, bilakis Şiaların hepsi istisnasız tarihte hiçbir zaman kafirlerle, Yahudilerle, Hristiyanlarla savaşmamıştır. Veyahut da putperestlerle savaşmamışlardır. Her zaman ehl-i sünnet vel cemaatle savaşmıştır. Her zaman Müslümanlarla savaşmıştır. Ve tarihte Müslümanlara en büyük zarar veren Yahudi ve Hristiyan'dan daha fazla Şia Rafizileri olmuştur. Örnek verecek olursak, <clears throat> daha önceden de anlattığım gibi Hicri 656'da Moğolların, biliyorsunuz Bağdat Moğolların istilasına uğradı. O zamanki Moğolların başı Hulaku Han. O zaman Hicri 656'da hilafet Abbasilerin elinde ve halife de Mu'tasım Billah denilen bir halife.
Bu halifenin bir veziri var idi. Vezir yani yardımcısı. Şu anki halife ise mesela Cumhurbaşkanı, başbakan da vezir deniliyordu. Yani o zaman da. Bu vezirin ismi İbnül Alkami. Bu adam yani ismi Muhammed İbni Ahmed İbnül Alkami'di biliniyor. Bu adam Şii Rafizi. Bu halife ahmaklığından dolayı bu Şia'yı, bu Şii mezhebi. Bu İbnül Alkami ne yapıyor? Orduyu 120 binden 120 bin adet olan orduyu 20 bine kadar indiriyor. İşte ordu çok para yiyor diye, çok para harcanıyor diye 20 bine kadar indiriyor. 3 sene içinde. Sonra o Abbasilerin ordusu 120 binden 20 bine kadar indikten sonra ne yapıyor? Hulako Han'a, Moğolların lideri Hulako'ya mektuplar yazıyor ve Abbasiler, Müslümanlar zayıfladı, orduları çok az, gelin Bağdat'ı ele geçirin diye teşvik ediyor. Naam, 120 binden 20 bine kadar orduyu eksiltiyor ve Hulako Han'a mektuplar yazıyor. Gelin ordu azaldı. Abbasiler şu an halife çok zayıf. Gelin Bağdat'ı ele geçirin diye. Bu İbnül Alkami vezirin, bu Şia'nın mektuplarıyla ve kışkırtmasıyla Hulako Han Bağdat'ı muhasara altına alıyor. Ve yine İbn Alkami devreye giriyor ve diyor ki halifeye, Mu'tasim Billah isimdeki lakaplı halifeye diyor ki bana izin ver Hulako Han'a çık, Hulako Han'ın yanına gideyim. Onunla konuşayım, belki de bir anlaşmaya varırız diye izin istiyor ve çıkıyor. Hulako Han'la bir anlaşma yapıyor ve diyor ki Hulako Han, halifeyi ikna et, çocuklarıyla, haşiyesiyle, önemli insanlarıyla, yani şehrin önemli insanlarıyla, vucahayla bana gelsin, anlaşma yapalım ve bu anlaşmaya <clears throat> sadık olarak benim kızımı senin oğlunla, halifenin oğluyla evlendireyim ve seni de hükmünde rahat bırakayım.
Diye İbn-i Alkami ile böyle bir plan yapıyor Hulaku Han. İbn-i Alkami de geri dönüyor ve halifeye böyle böyle anlatıyor ve halifeyi kandırıyor. Halife de buna inanıyor ve 200 kişilik haşiyesiyle, çocuklarıyla, akrabasıyla, şehrin önemli olan şahsiyetleriyle 200 kişi Bağdat'tan çıkıyor, Hulaku Han'ın yanına gidiyor. Tabi Hulaku Han ilk önce bunların hepsini 200 kişinin hepsini katlediyor. Bu katledilenlerden bir tanesi de İbn Cevzi rahimullahu teala, meşhur alim. İbn Cevzi ve çocukları. Hepsini katlediyor. Sadece 17 kişi bırakıyor. Halife ve çocukları. Sonra çocuklarını halifenin önünde öldürüyor. Sonra halifeyi alıyor ve Bağdat'a giriyor halifeyle birlikte ve halifeye altınların yerlerini söylemesini istiyor ve altınları çıkarttırıyor. Alıyor altınları Hulaku Han, diyor ki halifenin önüne atıyor. Diyor ki ye bunları. Halife diyor ki Mu'tasım billah nasıl yiyeyim? Diyor ki bu altınları saklayacağına orduna kullansaydın da seni müdafaa etseydi. O zaman yemedin, kullanmadın, şimdi ye yiyebiliyorsun diye alay ediyor bu Mu'tasım Billah'la. Sonra bu halifeyi bir torbanın içine koyuyorlar ve <clears throat> torbanın içinde tekmeleyerek halifeyi öldürüyorlar ve Dicle Nehri'ne atıyorlar. Ala kulli hal bütün bunların sebebi kim? İbnül Alkami lanetullahi aleyh, Şia. Şia olan, Şia inancından olan İbn Alkami'nin yüzünden oluyor bütün bunlar. Ondan sonra Moğollar biliyorsunuz barbar bir millet. Bağdat'ta <clears throat> 1 milyon 800 kişiyi katlediyorlar. Çoluk çocuk, kadın erkek. Moğollarda öyle çocukmuş, kadınmış falan öyle bir şey yok. Girdiği her şeyi katlediyorlar. Ve <clears throat> Bağdat'ı yani tamamen yok ediyorlar. Yakıyorlar, yıkıyorlar. O zaman Bağdat'ın meşhur kütüphanesi. Kütüphane 1 milyon, 1,5 milyondan fazla kitap olan, çeşitli fenlerde, çeşitli ilimlerde o zamana kadar yazılmış, bütün dünyadan toplanılmış tıptan, fizyadan, İslami ilimlerinden bütün kitapları alıyorlar ve Dicle Nehri'ne atıyorlar. Ve Dicle Nehri günlerdir mürekkep siyah olarak akıyor.
Hatta Dicle Nehri kitaptan dolayı kapanıyor yani ve atlarıyla birlikte kitapların üstünden bir taraftan diğer tarafa geçiyorlar. Nehrin diğer tarafına geçiyorlar. 1 milyon 800 bin kişi, 800 bin kişiyi 40 gün içinde katlediyorlar. Ondan sonra sadece kabirlere saklanan, işte tuvaletlerin içine saklanan, yerin içine saklanan, su kuyuların içine saklananlar kurtuluyor. Onlar da zaten kurtulduktan sonra onlar da helak oluyor, onlar da ölüyor hastalıktan dolayı. Cesetlerin yaydığı hastalıktan dolayı onlar da ölüyor. Hulaka Han orada kalamıyor hastalıktan dolayı, Bağdat'tan çıkıyor. Ebu Cafer el-Mansur inşa ettiği Bağdat'ı tamamen yok ediyorlar yani. Kimin sebebiyle? İbnül Alkami, Şia olan İbn Alkami'nin sebebiyle. Gördüğünüz gibi kardeşler, tarihte hiçbir zaman Şialar yani kafirlerle savaşmamıştır, bilakis kafirlerle birlikte olmuştur. Bu İbn Alkami'nin yaptığı gibi.